Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PS3'ümüzde internet tarayıcısında oluşan sıkıntıyla, sorunla alakalı bir video yapacağız. Tarayıcıya girdiğimizde tarayıcınızı güncelleyin diye bir uyarı veriyor. Şimdi bunu start tuşuna basıp buraya bir adres yazacağız arkadaşlar. Daha önce ben giriş yapıp denediğim için şuna giriş yapın. Start'a tekrar basın. Daha sonra üçgene basıp araçlar sekmesine geliyoruz. Ana sayfaya giriyoruz ve geçerli sayfayı kullan deyip OK diyoruz arkadaşlar. Şimdi her açtığımızda artık bu sayfaya giriş yapacak. Sıkıntı neden kaynaklanıyor onu da kısaca açıklamaya çalışayım. Ben ve bazı arkadaşlar ana sayfayı Google Chrome, yani Google arama motoru yaptığımız için arkadaşlar Google'un PS3 arama desteği şu an kaldırılmış, sonlandırılmış. Ondan dolayı PS3 üzerinden Google'dan arama yapamıyorsunuz arkadaşlar. Farklı arama motorlarını kullanmanız gerekiyor. DuckDuckGo da bunlardan bir tanesi. Bing veya Yandex gibi farklı arama motorlarını da deneyebilirsiniz. Bu hafif olduğu için ve PS3 ile uyumlu olduğu için ben bunu şu an kullanıyorum. Daha farklı sayfalarda deneyip ana sayfa olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Yani artık PS3'te Google arama motorunu kullanamayacağız. Videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.